Bir oyun daha, seri bir oyun daha. As 2 olacağım abi.
Oldum galiba ben.
Çekiyor musun video?
He?
3 oldum.
Barış.
Efendim kanka.
Çekiyor mu?
İşte çekeyim mi?
Ha ne çekeceğiz? TikTok çekelim hadi.
Atlar demek.
<laughs>
Bana koyayım ben böyle olayın ya. Bak kankacığım.
Uf.
Allah'ın emri. P yapmıyor, onunla alakalı yok şu an.
Oluyor muyum As 2? Yeter ya değil, yayını kapatacağız gençler. Saat 1.30 olmuş ya.
Video vardı, video.
Misafirlerim var benim, Serkan var. Bak gel gel. Gel kardeşim. Gel babacığım.
9300. sırada mıyım? Nasıl yani? Nereden bakıyoruz ona? S'ye girdin mi artık?
Ayıp değil mi lan Mahir abine artistlik yapmaya ha?
Hani yazmıyor?
O zaman abi bir eksi 40'ın var ya.
Hayret şaşırdım da onun ne oldu buna?
Ha?
Kel diye düşündüm öptü ama.
Yazıyor muydu?
Yazıyor yazıyor.
<laughs>
Şeyde yazıyor. Kaska basıyorsun orada gösteriyor.
Ne vereceğim babacığım? Ne vereceksin?
Bir dakika, bir dakika.
Yapacağız bir şeyler abi.
Ne ama ekmeğe getirip hayvan gibi şöyle bir şey yapma Sefa.
Sefa.
Oo artık ben
Şöyle bir ekmek atma olur mu?
Ha?
de oyun sonu bizim...
Şöyle.
Bak uçak
Sefa gel abi bir şeyler yapalım.
Yani şöyle ince olsun babacığım.
boktan. Giorgio'ya atlanır mı? Giorgio'ya kimse atlamayacak.
İnce seviyorsun.
Yargıç keçi bizi ghostluyor.
Amını
Yo anladım.
Bak yargıç.
Hadi kurtar gör Sefa.
Atlanır mı bu uçak?
Ben de açım kanka gel nerede?
Ejderhanın suyunu sıkıp gel.
Atlanır abi, niye atlanmasın, gözünü seveyim.
Benim tam mı görecektim ya?
Ejderha mı? Kedidir o kedi.
Abi.
Hı.
Ejderhanın suyunu sıkıp geliyorum ben.
Amına koyayım.
Kill salıyor muyuz abi? Kime bırakıyoruz killleri?
Geliyorum ki.
Alıyorsun bana bana bana.
Okey. Barışçı.
Böyle aşırı eğlenceli ama direkt Georgia atlanmaz ki kanka. Uçak muhabbeti bile olmayacak amına koyayım. Ne yapsak, şeye mi atlasak? Sen söyle. Giorgio'nun ilk yerine mi atlayalım? Nereye atlayacağız?
Abi seçin atlatayım.
Bir dakika. Ben uçağa bakacağım. Sen Georgia atla.
Okey. Hangar tarafına atlayacağım.
Bir damlayım, toprak kokusundayım.
Fıtığı.
Islandım, sünüttüm bu gece.
Abi o son ne dedi? Fıttığını ne demek ya?
Abi dur özelden yazacağım ben sana dur.
Utanmıyor musunuz lan kıçıma bakmaya? Hı?
Sen söyleme onu yayında.
Yeter be!
Fıttığını ne demek?
Allah.
Yeter!
Oğlum.
Bekle abi.
Ne istiyorsunuz lan bu götten?
Bekle bekle.
Vallahi götümü keserim.
Erkeğin nasıl bir organı varsa cinsel organı, kadının da bir cinsel organı.
Kim diyor onu ya oğlum?
Oo, bir sürü adam var.
Fıttığını ne? Oğlum fıttığını sen hayırdır ağzına niye alıyorsun? Kaç defa diyeceğim kalsan ağzına alma diye ya.
Hı.
Abi sen ben açıkladım.
Adamlar yanıma atladı. Adamlar yanıma atladı.
Dur dur dur.
Başlıyorum. Aa, silah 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 silah.
Lan çatıya düştük ya.
Abi silah silah silah.
Silah başlıyor. Başlıyor.
Dikkat et dikkat et dikkat et.
Görüyorum. Info veriyorum.
Mini buldum, mini buldum.
Sol sağ.
Geldim geldim geldim.
Tamam tamam. Üçünde de silah var.
Ozan şu hangara gir, burada silah vardır, gel.
Ben oyalanıyorum burada.
Harikasın ya.
Kal çok güzel bir dokunuş yaptın. Helal olsun canım. Kal'ı da bitirdiler ama Kal'ı da ananı avradını. Abi beni kaldırman lazım.
Tugay.
Ozan gel. Silahımı al.
Siktir ya.
Silahımı al, silahımı al, silahımı al Ozan.
Çok güzel vurmuştum.
Tamam dur dur dur. Tamam dur.
Kurtarıyordum oyunu.
Geldiler.
Ay.
Eksi 50 hayırlı olsun.
Bir tanesinin canı ama.
Dur dur ses vermeseydin. Lan ben silahı da reloadlamadım ya.
Oha oha.
Bir tanesinin canı çok azdı ya.
O ne yaptı ya?
Herkesi de alırdım orada. My bad ya.
Evet, evet.
Amına koyayım gene düştüm. Eksi 37 yedim ben. Eksi 50 yemedik de.
Gösterdi.
36 ne?
Ya çok güzel, ben orada var ya onları kesseydim yukarıda da iyi oynasaydım güzel video olurdu.
Benim kumarım burada biter abi.
Az yedim ya, az yedim, az yedim. Eksi 37 az yedim.
Benim